Aşılama sürecinin hızla devam etmesi sayesinde artık bu koronavirüs salgınının hayatımızdan çıkmasını bekliyoruz. Ya en azından benim temennim bu yönde. Salgın döneminde okulların uzaktan eğitim sistemine geçmesi ve birçok iş yerinin uzaktan çalışma, evden çalışma ya da online çalışma modeline geçmesinden dolayı özellikle tabletlere ve akıllı telefonlara ilgi bir hayli arttı. Fiyatlarda önemli artışlar meydana gelirken üreticiler de kullanıcılara yeni ürünler sunmak için daha hızlı hareket etmeye başladı. Tablet pazarında önemli bir yere sahip olan Samsung'un uygun fiyatlı seçeneklerinden Galaxy Tab A yedi Lite da bu yeni ürünlerden biri. Önceki video yani Galaxy Tab S yedi F E videosundan da hatırlayacağınız gibi bu ürünler kutusuz geldi arkadaşlar. Bu yüzden bir unboxing yapamıyoruz. Sadece jelatinle beraber çıkaracağız. Normalde kutuyla beraber açıyorduk ama bunlar da direkt ön inceleme, ilk bakış videosuyla birlikte olacağız. Şöyle bir çıkaralım. Şöyle küçük, pratik, tek elle kullanımı oldukça uygun. Telefondan biraz büyük bir tablet var elimizde aslında. Yani büyük ekranlı telefonları düşündüğümüzde. iki yüz on iki nokta beş milimetre yüksekliğe, yüz yirmi dört nokta yedi milimetre genişliğe ve sekiz milimetre kalınlığa sahip olan bu tablet üç yüz altmış altı gram ağırlığında. Wi-Fi ve L T E olmak üzere iki farklı versiyonu bulunan tabletin ince çerçeveleri ve şık tasarımı dikkat çekiyor. Özellikle tableti dik olarak tuttuğunuzda yan çerçevelerin ince ve ekranın sekiz nokta yedi inç seviyesinde olması tek elle kullanımı mümkün kılıyor. Hazır ekrandan bahsetmişken ekranla devam edelim. Cihazın sekiz nokta yedi inç büyüklüğündeki T F T ekranı sekiz yüz çarpı bin üç yüz kırk piksel çözünürlük sunuyor. yüz yetmiş dokuz P P I yoğunluğa sahip olan bu ekran günümüzdeki akıllı telefonlar ve tabletleriyle kıyasladığımızda biraz geride kalıyor olsa da genel kullanım deneyiminin iyi göründüğünü söyleyebilirim. Galaxy Tab A yedi Lite gücünü MediaTek tarafından geliştirilen Helio P yirmi iki T işlemciden alıyor. iki nokta üç gigahertz hızında çalışan sekiz çekirdekli bu işlemci on iki nanometre fabrikasyon süreciyle üretilirken PowerVR G E seksen üç yirmi grafik birimini bünyesinde barındırıyor. Bu işlemcinin nasıl bir performans sunduğunu ben de sizin kadar merak ediyorum. Bunu da ilerleyen günlerde yayınlayacağım. İnceleme videosunda hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. üç gigabayt ve dört gigabayt olmak üzere iki farklı seçenekle kullanıcıların karşısına çıkan tabletin depolama alanı RAM kapasitesine göre sırasıyla otuz iki gigabayt ve altmış dört gigabayt. Tabii bir Samsung klasiği olarak hafızayı micro S D kart ile arttırabilmek mümkün. Stereo hoparlörlere donatılan ve beş bin yüz miliamper bataryaya sahip olan A yedi Lite on beş watt hızlı şarj desteğiyle karşımıza çıkıyor. Kamera tarafında ise cihazın arka tarafında sekiz megapiksel, ön tarafında ise iki megapiksel çözünürlüğünde bir sensör bulunuyor. Açık söylemek gerekirse kamera tarafında beklentiyi pek de yüksek tutmamakta yarar var arkadaşlar. Tabii görüntülü görüşmeler için ön kamerayı bir kenara bırakacak olursak yani bir tablette arka kamerayı kaç kişi fotoğraf ya da video çekmek için kullanıyor? O da ayrı bir tartışma konusu. Ama ön kamera dediğim gibi online toplantılarda vesaire önemli. Ama ön kamera online toplantılarda vesaire önemli. Gümüş ve koyu gri olmak üzere iki farklı renk seçeneğiyle gelen tablet. Bu arada hem Galaxy Tab A yedi Lite hem de bir önceki videodaki konuğumuz Samsung Galaxy Tab S yedi F E kutudan Android on bir işletim sistemi ve One U I üç nokta bir arayüzüyle çıkıyor. Tasarım tarafında da yine yukarıda ve aşağıda stereo hoparlörler, alttaki stereo hoparlörün yanında U S B Type-C girişi ve onun yanında da diğer tablette olmayan bir üç buçuk milimetre kulaklık girişi görüyoruz. Bu kez sağ tarafta bir slot yok. Yani microSD kart slotu sağ tarafta değil. Güç açma ve kapama tuşu, hemen üzerinde power tuşu ve diğer tarafta tableti şöyle elimize aldığımızda sol tarafta da microSD kart slotu yer alıyor arkadaşlar. Ben iki ürünü de kullanmaya, deneyimlemeye, incelemeye başladım. Detaylı Videosunda hem sizin sorularınızı yanıtlayacağım hem de elde ettiğim bilgileri, deneyimleri de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnceleme videosu öncesi Samsung Galaxy Tab A yedi Lite ile ilgili tüm sorularınızı, inceleme videosunda yapmamı istediğiniz testleri ve değinmemi istediğiniz noktaları, sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.